Manifesto Podcast başlıyor.
Manifesto Podcast'in değerli dinleyicileri, nasılsınız? Yeni bir bölümle karşınızdayım. Ufak bir iki duyuruyla başlayacağım. İlki, Instagram'dan, Twitter'dan takip edelim. Gelişmelerden haberdar olalım. Ve ayın 15'inde, yani Arife günü Kadıköy'de olanları BKM Mutfağa beklerim. Böyle ufak bir line-up olacak. Çocukluğumda unutamadığım bir anı var ya. Böyle Kemal Sunal filmini izlerken Salako'ydu herhalde. Salako'yu çatıya çıkartıyorlar işte. Sen burada bir şeyler söyle. Lak diye Meral Zeren'in banyo yaptığı odaya düşüyordu. Hatırlıyor musunuz bunu? Ben çocukken işte onu sansürsüz yayınlıyorlardı. Yayınlamışlardı daha doğrusu ilk defa. Ve aklım gitmişti yani. Ailem de tedbirsizdi. Hiç beklemezsin meme göt falan. Şimdi tabii sansürlü yayınlıyorlar onu. Güzel bir anıydı. <laughs> Geçenlerde bir arkadaşımla buluşmaya gittik. İşte diğer bir arkadaşımızı da çağırıyoruz. Bu gelmedi bir türlü. Sonra ara dedim ki gelsin. Bu arkadaşım o diğer arkadaşımı telefonu ayı diye kaydetmiş. Şaka. Sonra aradık aradık açma, dedik ki evini ara. Hala o nadir evinde telefon olan insanlardan bir tanesiydi. Ev telefonunda ayı ini diye kaydetmiş. <laughs> Bana komik geldi bu, bilmiyorum. Bende bir şey var. O an kaç yaşındaysam diğer herkesi de o yaşta sanıyorum yani böyle. Şimdi mesela 40'lı yaşlardayım, soruyorum sen kaç yaşındasın diyorum birine. Herif 30 deyince falan şaşırıyorum. Aa sen 40 değil miydin? Ben 20 yaşındayken de böyleydi işte. 30 yaşında adamları sen 20 yaşında değil miydin diye şaşırıyorum. Yani kaç yaşındaysam herkesi o yaşta sanıyorum gibi bir durum var. Bazen çok genç insanlarla tanışıyorum ve onlara kendi yaşıtım tecrübesinde ve zekasında sanıp o şekilde konuşuyorum ama çünkü 20 yaşın kendine göre bir dili var. O yaştaki insanların arasında konuştuğu. Sen onlardan biri olamıyorsun ne kadar istesen de. Ya istemiyorsun da daha doğrusu. Dil, jargon işte. Davranış biçimleri böyle 10-15 senede bir kendini değiştiriyor. O yüzden işte boomer oluyorsun altındaki yaştaki insanlara göre. Böyle yabancı dizilerin işte Türkiye'de çekilecek sahneleri falan olduğu zaman hep bir Haluk Bilginer oynuyor ya. Bu bana çok ayıp gibi geliyor ya. Haluk Bilginer'e belli ki değer veriyorsun, tamam, bunu dizinde, filminde oynatacak kadar. Ama yani hani çağır adamı Amerika'ya, Amerika'daki çekimlerde de oynasın. Bu böyle hani işin düşünce aradığın arkadaşın gibi bir şey yani. Ben Haluk Bilginer yerinde olsam o telefonu açmam. Bakarım telefona, arayan Hollywood. Derim ki pezevenk yine işin düştü deme. <laughs> Bazen işte bu stand-up'lar falan filan bittikten sonra Kadıköy'deki son metro ile ayrılıyorum oradan tam 12'de. Ne olur şunu da yani 1'e 2'ye de bir sarkıtın, 2 tane daha koyun hafta içleri de. Onu yakalayamazsan gerçekten Kadıköy tarafından atıyorum Tuzla tarafına doğru gelmek inanılmaz zorlaşıyor. Neyse o tren önce geliyor, içindekiler iniyor ya, sonra sen biniyorsun. Orada oltalı adamlar oluyor. Belli ki sabahlayacak yani Kadıköy'de bir yerde balık tutacak falan. Ben bu balık tutan adamlar kadar hobisine falan sıkı sıkıya sadık insan görmedim ya. Böyle başka hiçbir türlü sabahın 5'inde kaldıramayacağın adam mesela balık tutacaksa eğer sabahın 5'inde bir neşeyle kalkıyor böyle.
Veya işte geliyor Kadıköy'de sabahlıyor ve oradan işine gidiyor. Balık tutanlar gerçekten hobisine en sadık insanlar olabilir ya. Biz niye bacak bacak üzerine atıyoruz? Çünkü belli ki yani rahat ettirmiyor. Ben çok rahatsız oluyorum aslında bacak bacak üzerine atınca. Böyle bir farkında olmadan yaptığım bir hareket gibi. Zaten çok fazla bu şekilde durursan bacağın uyuşuyor, ağrıyor falan. Niye bacak bacak üzerine atıyoruz acaba? Ben ikili ilişkilerde ilk çağ sağlaması diye bir şey yapıyorum artık yani. Bu olay ilk çağda nasıldı işte yani. Baba oğul ilişkisi nasıldı? Veya karı koca ilişkisi nasıldı? Arkadaşlık ilişkileri nasıldı? O sadelikte yani, anlıyor musun? İlk çağda sadelik vardı ya bu ilişkilerde. Böyle okul yok, para yok, çok fazla çıkar yok. Yani arkadaşın senin yanındaysa eğer arkadaşın olduğu için öyle. Senden herhangi bir beklentisi falan yok yani. Baba oğul da öyle. Sevgi var sadece. Anne kız çocuğu ya da. Din yok. Toplum yok. Baskı yok yani. Bunlar harici ikili ilişki nasıldı? Şimdi işte bakıyorum toplumsal normlar harici duygusal olarak karşılıyorsa karşımdaki kişi ilişkimizin gerekliliklerini, ilişkiye devam ediyorum. Karşılamıyorsa ilişkiyi bitiriyorum. Yani arkadaşım benimle dinozor avlamaya gelir mi? Dikkat ettiniz mi? Ruha iyi gelen şeyler bedene zarar veriyor. Bedene iyi gelen şeyler de ruha zarar veriyor. Tabii ki ikisini de dengeleyen şeyler var. Yoga gibi herhalde. Hiç yapmadım bilmiyorum ama hem ruha hem bedene iyi gelen şeyler de var. Yani alkol mesela ruhuna iyi geliyor aslında. Bazen tabii ki alkol dostunuz değildir. Kararında içmekten bahsediyorum. Ama bedenine zarar veriyor. Sigara da mesela bedenine çok zararlı ama o an seni yatıştırıyor diye biliyorum. İçmiyorum ama. Genelde böyle bir eğri var yani. Yanında sandalyeyle gezen insanlar oluyor ya. Görüyor musunuz siz de bunları? Otobüse biniyor, sandalyesi hazır. Nereye giderse gitsin o sandalyede oturuyor böyle. Görüyorum bazen sokakta sandalyesinde oturan insanlar. Ya belli bir rahatsızlık da yok büyük ihtimalle. Her şeyi boş vermiş artık, anladın mı? Bazen dolabı açıyorum ve işte dolapta tatlı bir şey yemek istiyorum ama yok mesela. Orada çocuğun süt burgeri falan oluyor. Yani çocukların yediği şeyler ve son kalmış. Tiryakinin de aslında sonuncu şeyi alınmaz mesela, öyle derler. Alıp yiyorsun, 5 dakika sonra burada süt burger vardı, kim yedi? Lan gelip gidip ona mı bakıyorsun <laughs> satayım ya? Ben yedim de diyemiyorsun. Ne işin var lan senin süt burgerle? Yesen de hakkın aslında yani. Parasını sen ödüyorsun. Geçiştirmeye çalışıyorsun böyle. Ekmeğin üzerine sarelle sürüp <laughs> veriyorsun, al bunu yedi. Yani zaman zaman çocukların rızkı tatlı oluyor. Yenesi oluyor. Bazı insan eski duruyor, bunu hiç fark ettiniz mi? Yaşlı değil böyle. Pis de değil. Eski gibi yani. Suratı falan eski gibi. Kıyafetlerinden bahsetmiyorum. Böyle yani suratına vursan toz kalkacak suratından gibi böyle. Eski yani. Bazen görüyorum böyle çok eski insan. Yani hayat onu yormuş daha doğrusu. Mahvolmuş herif. Güneşin alnında kalmış yıllarca gibi. Unutulmuş gibi. Neyse, bazen böyle insanlar görüyorum.
Amazon kabilelerinden birine telefon vermişler, işte cep telefonu vermişler, kullanmayı öğretmişler. Ve bu kabilenin erkekleri porno bağımlısı olmuş ve sosyal medya bağımlısı olmuş. Diyorum ki ya ne olacaktı? Güzel işte, cep telefonunu verimli bir şekilde <laughs> kullanmayı öğrenmişler. Gerçeklerden kopuk, sadece ideolojisi için işte senin söylediğin şeylere ideolojik yanıtlar veren insanlar genelde çok vasat oluyor. O yüzden çok kafaya da takmamak lazım yani. Bazen koro halinde de bağırabilir bu insanlar. Ama bir adam etmiyorlar sonuçta yani. Vasat bir kalabalığı da çok fazla kafaya takmamak lazım. Yani düşüncelerini filtresiz bir şekilde söylemek en doğrusu aslında. Modern toplumlardaki gibi yani. Bizde olmaz da o. Şendoğan Kayıt diye bir abi var. <laughs> Gebze Belediyesi'nde çalışırken işte Abazya'ya gidiyor turist olarak. Sonra orada bir direniş var ya, ona katılıyor. Ve orada şimdi Tuğgeneralliğe kadar yükselmiş. Bazen ben de böyle bir kariyer değişikliği yapmak istiyorum ya. Çok keskin yani. Adam macera istemiş belli ki yani. Macerayı seven adamı vardı ya Cengiz abinin. Cengiz Üstün'ün. Onun gibi. Herif macera lan diye <laughs> dalmış. Bir de Abazya diye turist olarak gidersin ki. Belli ki önceden planlamış yani. Neyse. Bazen kadınlar abi yatak odasına bir giriyorsun işte. Her yerde kıyafet var. Ve sinirli bir şekilde bunları ayıkladıklarını görüyorsun. Senin kıyafetlerin de var böyle. Diyorsun ne yapacaksın? Atacağım bunları. <laughs> Yani niye durturken benim kıyafetlerimi atıyorsun diyemiyorsun. Çünkü çok sinirli. Neye sinirlendiğini de anlayamıyorsun falan. Sonra peki diyorsun, eline kocaman bir çanta veriyor. Git bunu diyor işte kullanılmış giysi şeyleri oluyor ya. Onların içine at diyor. Gidiyorsun bayağı aslında giydiğin şeyleri falan atıyorsun. Çünkü o fark ediyorsun. Onları atmasa belli ki seni atacak <laughs> dışarıya. Temsili bir şekilde kıyafetlerini dışarı atıyor. Ben çocukken hatırlıyorum böyle. Aile içerisinde pek böyle sohbet edilmez, tamam mı? Televizyon işte izlenir falan. Belli bir odada oturulur. Ve televizyonda izlediğin şeyler hakkında konuşursun ya da başka işte para ver falan dersin. Elektrikler kesilirdi bazen de. En iyi muhabbetleri o zamanlarda yapardık. Hiç unutmuyorum. Bazen böyle elektrikler kesilsin falan isterdim. Sırf ailece sohbet etmek için. Şimdi biz de etmiyoruz ama fark ettikten sonra işte televizyon kapatıyorum bazen. Konuşalım gibisine ama benim çocuklarım daha küçük olduğu için <laughs> çok kafa ütülüyorlar. O yüzden <laughs> tekrar televizyonu geri açıyorum. İnsanlar işte güçleri falan yüzünden, zekaları yüzünden böyle evcil hayvan edinmek istiyorlar. Bence büyük hayvanlar da gayet insanlara evcil hayvan olarak edinebilirler. Mesela bir filin veya bir gergedanın evcil hayvanı olabiliriz aslında. Çünkü çok güçlü ve kudretliler.
Aslanım mesela. Bizi bir yakaladı mı istese bizi evcil hayvanına dönüştürebilir yani. Hayır diyemezsin, anladın mı? Kaçacak yerin de yok falan. Allah'tan böyle bir hisleri yok yani. Bilmiyorum aranızda evcil hayvanı olan var mı ama benim de vardı. Gerçi bu hisler de değişik olabilir. Tabii bir anlamda o senin kölen gibi oluyor ya. Senin eline bakıyor. Mama vermesen ölüyor. İyi bakmasan, aşılarını yaptırtmasan falan. Gerçi ben tam olarak arkadaşı olarak gören de gördüm hayvanını. Kedi köpek deyince kızan insanlar oluyor. Onun bir ismi var falan. Ama büyük çoğunluk kölesi olarak düşünüyordur hayvanını. Hadi bizi eğlendir falan. Belki %50 %50 böyledir. Paralar cebimde çok fazla buruşuyor ya. Katlanıyor, yamuk yumuk oluyor. Eskiden böyle olmuyordu. Bir de ben böyle paraları özenle cüzdana koyan insanlardan çocukluğumdan beri böyle bir şey yaptım. İşte en büyük para en dışta, bir küçüğü onun içinde falan böyle cüzdanda o şekilde taşırlar paralarını. Ben bütün paramı cebime sokuyorum. Belki de ondan buruşuyor. Daha önce de söylemiştim, elim cebimde gezmeyi çok severim. Ama onu çıkarıp bir yere vermesi çok <laughs> üzücü oluyor ya. Onları düzlemeye çalışıyorsun falan. Terlemiş paralar. <laughs> Cüzdana sokmak lazım galiba. Geçenlerde şeyi fark ettim, arkadaş ortamında falan da anlattığım şeyleri bir daha bir daha anlatıyorum. Sonra düşündüm, manifeste de acaba böyle bir şey yapamam veya varyetede de. Muhtemelen yapmışımdır, siz de denk gelmişsinizdir. Hatta önceki anlattığımdan daha değişik de anlatıyor olabilirim. Hikaye besleyecek bir yalan gelmiştir <laughs> çünkü aklıma. Bazı insanlar yüzüme vuruyor. Lan sen bunu böyle anlatmamış mıydın diye. Eğlencesini anlattığım bir şeyse eğer zaten öyle oluyor. Bir hikaye gerçekten olmuş ama çok da şey değil, parlak değilse ona bazı eklemeler yapıyorum. Çünkü geri yanı hayatın kendisi sıkıcı yani, bir şeyler olması lazım. İlla uzaylı gelecek, bir şey olacak yani. Demeyin yani bunu anlatmıştım ve böyle anlatmıştın, şimdi böyle anlatıyorsun diye. Sizi eğlendirmeye <laughs> çalışıyorum yani. Kendim de aynı zamanda eğlenmeye çalışıyorum. Ondan oluyor. Hayatımda tanıdığım en şüpheci insan olabilirim ya. Çok şüphelenirim insanlardan. Ve bunlar deli deli de şeyler oluyor böyle. Şimdi itiraf edeceğim şeyden sonra siz de kendiniz karar verin yani. Manyak bu herif diye. Ya çok manyağımdır falan <laughs> gibi bir şey söylemek istemiyorum tabii de. Geçen gün şöyle bir şey yaptığımı fark ettim. Mesela bir ortamda tanımadığım insanlarla beraber oturuyorum ve bir şey içiyorsam o içecek bitmeden tuvalete falan gitmem gerekirse kalkmıyorum masadan. Çünkü diyorum içine belki bir şey atabilirler. <laughs> Niyeyse. Yani sabah hiç tanımadığım bir herifin koynunda uyanabilirim gibi bir şey de değil de ne bileyim. Mesela tanımadığım, yani o kadar tanımadığım bir insan banyoma girince de şüpheleniyorum. Acaba diyorum ki diş fırçamı tuvaletin deliğine soktum. <laughs> Böyle minik şüphelerim var. Bir sürü var. Biz de yaşamaya çalışıyoruz işte bu hayatı be. Ne yapalım? Bazen böyle <laughs> metroda salak salak bir şeyler oynarken işte yanıma bir herif geliyor oturuyor. O da telefonundan satranç açıyor. <laughs> O an kendimi o kadar gerizekalı gibi hissediyorum ki. Vay be diyorum herife, bak satranç oynuyor. Ben de baloncuk patlatıyorum amına koyayım.
Teoman demiş ki ben yurt dışına gitmeyi sevmiyorum. Ben Eminönü'ne gitmeyi seviyorum. Ben bunu neyi düşünerek söyledi bilmiyorum. Ufak bir milliyetçilik mi, mikro milliyetçilik mi yapıyor yoksa gerçekten benim gibi mi düşünüyor bilmiyorum ama ben de gerçekten böyle düşünüyorum ya. Çok uzak ya. Bu fikir beni delirtiyor. Viyana'ya gidelim hadi falan. Çok uzak ya. Bu arada Eminönü de uzak bana. Ben Eminönü'ne gitmeyi de sevmiyorum. Çok kalabalık oluyor bir de. Bir de mantığını da gerçekten çözemiyorum. Biliyorum belli bir mantığı var benim çözemediğim. Sizin çözdüğünüz Viyana'ya gidenlerin. Mesela Viyana'ya gidiyorsun, geziyorsun. Tarihi binaları görüyorsun işte. Ne bileyim, müzeleri görüyorsun. Viyana'nın nesi meşhur bilmiyorum. Avusturya Viyen'i biliyorum ben, futbol takımları. <laughs> Ya görüyorsun bir şeyler, geliyorsun. Bunu anlıyorum. Bu bazı insanlar haz veriyor ama ne bileyim Ümraniye'nin arka sokaklarında gezmek de bana... Ya gezmek için o kadar uzağa gitmeye gerek yok yani. Yürümek için aslında temelde. Biliyorsunuz Varyetede de konuşuyoruz. Onlar gidip gezmeyi seviyorlar bir yerlere. Ne katıyor onlara bilmiyorum. Aslında sormadım da hiçbir zaman. Çünkü anlayamıyorum sorduğum zaman da yani. Şeyi anlarım bak. Gittik İspanya'ya, ne bileyim denize girdik. Geldik. O bir şeydir. Ama ona bile diyorum ki hani git Caddebostan sahilden gir denizine işte mis gibi. <laughs> Aynı şey değil mi? Bilmiyorum. Dunning-Kruger etkisi diye bir şey var. Ya kısaca şey demek işte, belli bir makamdaki yetersiz insanların görevleri ve işte kabiliyetlerini abartması. İşte tam tersi de iki taraflı da bu. Gözlemlediğim de böyle. Herhalde onda da öyle yani. Gerçekten çok yetenekli ve alanında profesyonel olmuş kişiler de deneyimlerini küçültmeye çalışıyorlar. Etkilerini yani. Yok ya falan. Mütevazi oluyorlar yani. Bunu böyle bir eğriyle de anlatmış. Çanak şeklindeki bir eğriyle de anlatmış. Gerçekten bu doğru. Ve Dunning-Kruger'da işte iki tane adam soyadları bunlar. Bununla psikoloji dalında Nobel ödülü almışlar. Yani biz ama malı deyip geçiyoruz ya, <laughs> bu adamlar onları araştırmışlar. Ya bu cahil cesareti ne diye aslında bakmışlar ve bayağı psikolojik bir rahatsızlık bulmuşlar galiba. Aslında bu olay çok kolay bir şekilde engellenebilir. Bunu daha önce de anlatmıştım galiba. Aptal bir insana aptalsın demek aslında bir yanlış veya bir hakaret gibi olmamalı. Çünkü insan ne kadar aptal olursa olsun bir insan ona aptallığını gözüne sokuyorsa diğeri, biz boş veriyoruz ya ama malı deyip geçiyoruz ve aslında gözüne sokarsan o insanın bir sonraki fikir yürütme hadisesini o kadar kolay yerine getiremeyebilir gibi geliyor bana. Çünkü rencide olmak diğer çoğu duygudan daha büyük bir el freni gibi geliyor. Rencide etmeliyiz aptalları bayağı bildiğin. Bazen arkadaş grubuyla bir yere gidiyorsun işte. İçinizden birisi ortamı övmeye başlıyor ya böyle. Abi ne güzel yermiş, baksana ne güzel müzikler çalıyor, ne güzel mezeler geldi, o oldu, bu oldu, işte yerimiz çok güzel. Böyle insanlarda şey refleksi oluyor. Gruba orayı sevdirme içgüdüsü oluyor. Ya o da getirmemiş seni oraya aslında. Böyle gitmişsiniz işte ama o o kadar övüyor ki mutlu ol istiyor orada yani. Onun kadar mutlu ol. Arkadaş grubu olarak buluştuk ve bugün mutsuz olmanızı asla istemiyorum diyen <laughs> İyi niyetli insanın. Ama yine de bir adam yine tamam sakin ol. <laughs> Güzel falan diye onu sakinleştiren insanlar da oluyor ya. Çatala bak ne güzel abi, böyle çatal <laughs> yok artık kalmadı falan diye. Çatala kadar öven. Ya ama gerçekten sakin ol. En az senin kadar mutluyuz ve hani bunu gösteremiyoruz. Sen de rahatla da iki duble bir şey iç. <laughs> Misafirliğe giderken ekseriyetle kuru pasta alırım. Çünkü işte kimle gidiyorsam onların bir karmaşaya düştüğünü görüyorum. Lan ne alacağız falan. Baklava mı alacağız? Kuru pasta abi. Kuru pasta kimseyi memnun etmez şu hayatta ama üzmez de. Her zaman yeterli olur. Eminim zaten böyle bir yerlere giderken alınmasaydı pastanelerde kuru pasta satılmazdı. Ben eve alıp da hiç kuru pasta yediğimi hatırlamıyorum. Böyle okulda, üniversitede okurken veya yatılı okurken eve dönüyorsun ya işte yaz tatili için. Yakında da dönecekler zaten öğrenciler. Odanda yatağına serilmiş böyle kurumayı bekleyen patlıcanlar, <laughs> biberler falan görüyorsun ya. Bu çok üzüyor ya insanı. Çünkü yabancı filmlerde falan işte giden çocukları eve geri geldiği zaman 10 sene sonra diyorlar Jason odana hiç dokunmadık. Aynen bıraktığın gibi duruyor falan. Sen 2 ay yoksun, evine bir dönüyorsun. İnlerine kadar bütün pornoların bulunmuş, çöpe atılmış, yok edilmiş. Bende bir ara his olmuştu zaten. Normalde yatılı hiç okumadım da lisede falan evden çıkar çıkmaz diyordum ki annem babam kesinlikle koşa koşa odama gidiyor yani. Masa üstündeki ödevler dosyasının içerisindeki önemli ödevler dosyasının içindeki <laughs> asla açma <laughs> klasörünün içindeki pornolarımı bulacaklar kesin. Küçük şehirde yaşamak, böyle bir kasabada yaşamak, köyde yaşamak duygusal olarak yani çok zorlayıcı bir şey. Çünkü çocukluğunun beraber geçtiği insanlar var. Herkesi tanıyorsun. Herkesin tüm akrabalarını tanıyorsun. Her şeylerini biliyorsun. Eski sevgililerim var işte. Evlenmiş biri. Kocaman olmuş, şişmanlamış. Yanında 2 çocuğu var. <laughs> Diyorsun iyi kurtarmışız falan. Ya da diyorsun lan keşke ben evlenseydim. Bak ne güzel. Bir ailem olacaktı falan. Büyük şehir o yüzden güzel abi. Kimseyi tanımıyorsun. Eski sevgililerim nerede kim bilir anasını satayım. Aynı şehrin içerisinde vıgır vıgır geziyoruz ama hiç karşılaşmıyoruz. Bu mükemmel bir ayrıcalık. Köyler yani küçük yerler insanların hatalarını da pişmanlıklarını da sürekli yüzüne yüzüne vuruyor. Bunu bir içgüdü olarak farkında olmayan özümseyip büyük şehre de göç ediyor olabilir insanlar. Yeter diye. Bunu geçenlerde kuliste işte line-up için sıramı beklerken bir arkadaş anlattı. Bunlar böyle bu çocukken annesi babası yürüyorlarmış. Sonra annesi bir fenalaşmış, yere düşmüş. Sonra koşa koşa bir adam gelmiş böyle sokakta kalabalık. Açılın ben doktorum demiş. O klasik cümleyi söylemiş. Babası da şey diye sormuş. <laughs> Uzmanlığınız ne? <laughs> Annesi yerde yatarken. <laughs> Lan sana ne ya, bırak doktor işte ne. Kulak burun boğazcıyım. Ha sen olmazsın o zaman diye. Peki vertigodan düştü bilmiyorsun. Ha, nasıl bak ya.
Böyle bazen işte evin yanında bir basket sahası var bizim. Orada küçücük çocuklarla basket oynayan uzun boylu ben yaşlarda insanlar görüyorum da amacın ne ki yani <laughs> senin yani? <laughs> Bir de böyle kanter içerisinde skor tutuyor. 15'e 0 falan diyor. Çocuklar bezmiş amca ya falan. <laughs> Biz git de kendi yaşıtlarımızla oynayalım. Hangi duygunu tatmin ediyorsun <laughs> çocukların üzerinde? Geçenlerde oğlumun <laughs> şeyi vardı, gösterisi vardı bir tane. Gösteri dediğimde işte herkes çıkacak. Bütün okul sırayla 6. sınıflara kadar galiba müzikal yeteneklerini sergileyecekler. Neyse işte keman çalanlar çıkıyor, violensel çalanlar çıkıyor, piyano çalanlar, işte gitar soloları, işte grup halinde çıkanlar, korolar, akapella yapanlar, onlar bunlar derken bizim oğlanın grubu çıktı. Yine içerisinde işte böyle yan flüt çalanlar. Yan flüt mü denir ona bilmiyorum da. Kızıyorlardı galiba yan flüt deyince. Kemanlar, piyanolar, işte orklar falan. Benim oğlanı <laughs> limon kasası gibi bir şeyin üzerine oturtmuşlar. <laughs> Ona vuruyor. Ona da vurmuyor yani. Dedim ki koçum benim ya. İlla ona da bir şey çaldırtmaları lazım ya. Neyse geçenlerde bu hikaye anlatımda o aletin gerçek ismini öğrenmiştim ama tabii ki <laughs> unuttum. Var ama böyle kare kolon gibi bir şey. Ona vurdu. Biz de ayakta alkışladık oğlumu. Koçum benim ya. Herkesin telefonu her zaman sessizde olan ve ilk aradığında asla açmayan bir arkadaşı vardır. Benim böyle kız kardeşim var. Hiçbir zaman ilk aradığımda açtıramadım <laughs> telefonumu. Belki de asabını bozuyorum yani. Ah man yine arıyor falan diye. Kendini hazır hissedince o geri arıyor sonra. Ama ortamlarda da var yani. Sürekli abi telefonu çalıyor diye uyardığım bir insan illaki oluyor. Ne yapıyorsun? Teknolojiyi mi s**lemiyorsun ya? Telefon taşıma o zaman. Ben çocukken Isparta'nın hepsinin gül koktuğunu zannediyordum. Sonra Isparta'ya gittim, kokladım, normalmiş. Ama her yerde gül var gerçekten. Her şeyin güllü bir şeyini yapıyorlar Ispartalılar. Güllü sabun, güllü dondurma, güllü tatlı, <laughs> güllü. Güllü keşke Isparta'da olsaydı. Isparta'ya selam olsun. Güllü bir şeyleriniz varsa yollayın. Yaptığın iyilikler bir müddet sonra insanın üzerine görev olarak yapışıyor, bunu bilin yani. O yüzden iyilik diye yaptığınız şeylerin her zaman yani zararını görüyorsunuz. Karşınızdaki sizin gibi insan olmuyor. Aynı iyiliği bir daha yapmadın diye trip yediğim çok oldu yani. Bana şey anlatmıştı. <laughs> Bir tane yaşlı bir adamla konuşuyordum. Yaşlılar şey kovalıyor ya. Nerede <laughs> gereksiz şey varsa. Lokma dağıtılıyor şehrin çeşitli yerlerinde. Ve bunlar da bunun peşindeler. Niyeyse. Aslında gidip alabilirsin ama bunu bir zevk olarak yapıyorlar. Lokma avcıları yani. Sonra işte bu gittiği her yerde bir arkadaşı var. Onu arıyormuş işte, bak lokma burada dağıtılıyor gel falan diye. Ve lokmaları da işte Facebook'ta paylaşıyorlar, yedikleri lokmaları. İşte ruhu şad olsun diyor. Tanımıyordu adam aslında. Sonra neyse her seferinde bu adamı arıyor. Bir gün aramamış. Sonra yine Facebook'ta paylaşmış, adam altına demiş ki boğazında kalsın. <laughs> Ya işte yaptığın iyilik bir yerden sonra sana böyle yapışıyor.
Evet arkadaşlar, bir Manifesto Podcast'in daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen kendime çok teşekkür ederim. 15'inde sizi Kadıköy BKM'ye bekliyorum. Seviyorum. Çalalım.
Manifesto Podcast bitiyor.